Ama küçücüksün. Merak ediyor musun sonucu? Nasıl bir kız olacaksın?
Evet.
Ben çok merak ediyorum. Ne kadar büyütebileceğiz, neye dönüşebileceksin?
Ben de çok merak ediyorum. Aa!
Çok merak ediyorsun. Bıyıklarına da sürdük. <laughs> Biliyorum tabii ki yok.
Bıyığım yok ki.
Ama çocuklar makyaj tabii ki yapmamalı uzun bir süre.
Tabii ki biz şu an sadece Işıl'ı nasıl değiştirebileceğiz onu size göstermek için yapıyoruz.
Bana doğru dön. Gel bakalım kaşlarını dolduralım. <laughs> Kaşlarını dolduracağız.
Ah acıdı.
Ee, güzellik için biz bunları çekiyoruz. Anlaman lazım. Ne kadar zor. Topuklu ayakkabı giyiyoruz. Makyaj yapıyoruz. Canımız yanıyor. Olur mu hiç? Olur mu böyle şeyler? Erkekler de topuklu ayakkabı giysin değil mi? Onlar da makyaj yapsın. <laughs> Bu yukarı bakamıyor. Böyle şey olur mu? Bak bakayım.
Ablası Işıl'ın kaç yaşında gözükmesini istiyorsun?
Benim yaşlarımda görünmesi lazım.
on sekiz yaşında gözükecek. Hadi canım.
Evet.
Sen kaşına ne yaptın öyle değişik gözüküyor kaşı? Ortası değişik gözüküyor.
<laughs> Kaşını boyadık.
Kalın olmuş.
Şurada sivilce var, tamam mı?
Kalın olmuş.
Işıl'ın Pembe Dünyası. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Işıl'ın Pembe Dünyası kanalına hoş geldiniz.
Işıl'ın Pembe Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün güzel Işıl'ımızı olduğundan çok daha büyük göstereceğiz. Onu makyajla ve değişik aparatlar kullanarak daha büyük bir insan yapmaya çalışacağız. Bakalım ne kadar büyüyebilecek.
Başarılı olacaksınız.
Küçücük.
Hadi başlayın bakalım.
Şimdi en çok sevdiğin renk ne?
Ben de merak ediyorum.
Pembe, biliyorum en çok sevdiğin renk. Ama ondan sonraki renk ne? Çünkü pembe makyajı çok normal bir renk. Böyle değişik bir kız yapalım.
Mavi.
Mavi. Tamam. Şimdi önce...
Mavi de Sude'nin en çok sevdiği renkti değil mi Işıl?
Öyle mi?
Hı hı. Bu arada yakınlaştıralım mı?
Tabii ki.
Makyajımızı nasıl olduğunu görmek için.
Evet.
Önce neleri kullanacaksınız onu şöyle gösterelim.
Tabii şimdi bir kereye mahsus makyaj yapıyoruz ama çocuklar makyaj tabii ki yapmamalı uzun bir süre.
Tabii ki biz şu an sadece Işıl'ı nasıl değiştirebileceğiz onu size göstermek için yapıyoruz.
Bana doğru dön.
Çocukların bu yaşta makyaj yapması doğru mu Işıl?
Kesinlikle.
Evet, kesinlikle doğru değil.
Evet, gözlerin altındaki morlukları kapatalım. Birazcık şöyle üstü yukarı doğru bakar mısın? Çünkü altına süreceğim. Senin renginle benim rengim uyuşuyormuş. Hayret. Burada da yukarı doğru bak. Gözünü açıp bakabilirsin. Peki, dokunmayacağım gözün için çünkü.
Olsun.
Olsun. Garantiye alalım biz, değil mi?
Canım geliyor.
<laughs> Ama küçücüksün. Evet. Merak ediyor musun sonucu? Nasıl bir kız olacaksın?
Evet.
Ben çok merak ediyorum. Ne kadar büyütebileceğiz, neye dönüşebileceksin?
Ben de çok merak ediyorum. Aa!
Çok merak ediyorsun. Bıyıklarına da sürdük. <laughs> Biliyorum tabii ki yok.
Bıyığım yok ki.
Şimdi sivilcelerinin üstüne sürelim. Tam kapansınlar. Stres mi yapıyorsun sen bakayım? Minik minik sivilcelerin çıkmış.
Hı?
Stresli, stresliyken çıkar sivilceler, biliyor musun?
Hı.
Çok kızman gerekiyor sivilce çıkması için. Bana mı kızıyorsun yoksa sen? Ha? Sonra çünkü bazen ben televizyon seyretmiyorum. Seyrettirmiyorum.
Çünkü orada da hep ders çalışıyorsun.
Evet, çünkü ben hep ders çalışıyorum.
Bazen dışarı çıkıyorsun ama çok az.
<laughs>
Ondan önce <laughs> gidip seyredebilirim.
Ona da kızıyorlar değil mi?
Evet.
Bu anne babalar yok mu bu anne babalar? Birazcık izin veriyorlar, ona da kızıyorlar. Gel bakalım kaşlarını dolduralım. <laughs> Kaşlarını dolduracağız.
Ah acıdı.
Eee güzellik için biz bunları çekiyoruz. Anlaman lazım ne kadar zor. Halimize bak. Topuklu ayakkabı giyiyoruz. Makyaj yapıyoruz, canımız yanıyor. Olur mu hiç? Olur mu böyle şeyler? Erkekler de topuklu ayakkabı giysin değil mi? Onlar da makyaj yapsın. <laughs> Çok komik oldun. Zaten sen büyüsen Işıl'ın pembe dünyası yok olur. Küçük kalman lazım senin.
Ne olsun yine senin gibi videolar çekelim.
Evet, makyaj videosu çekeriz.
Anne be, ruj gibi.
Zaten ruj bağırma, orayı nemlendirmek için yaptım.
Ne?
Çünkü senin oralar çok kuru. Kımıldama çok. Sen gözlerini kapalı tutman lazım şu an senin. Ben sana gözünü oynatma diyorum. Sen makyaj yaptırmıyorsun ki iki dakika adama. Kapat. Kanal sahibinizi döveceğim. Sonra hepsi beni dövmeye geliyor. Bazı çok sevimli takipçilerim var biliyor musun? Bana da mesaj atıyor. Sen Işıl'ın ablası mısın? Yazıyorlar. Çok tatlılar. Her gün, her gün kullanıyorum. Makyaj malzememi karıştırıyorsun galiba her gün.
Ya her gün görüyorum sadece.
Buradan yakalandın. Buradan yakalandın. Ben sana video bitsin ben sana göstereceğim.
Sadece her gün görüyorum.
Bekle sen bekle. Boş ver bunu.
Sadece her gün görüyorum.
Bundan süreceğiz. Aşağı bak, tamam mı?
E, bir şey duydum. Kim neyi yakaladı?
Makyaj malzemelerini karıştırıyormuş her gün.
Ha. Aa, Işıl.
Yo, sadece bakıyorum.
Hatırlıyor musun biz neydi onun rujunu almıştık, ablanın rujunu?
<gasps> Bak haberim bile yok.
Çantamda ne var videosunda. Hatırladın mı Işıl?
Hı hı.
Şimdi yukarı bak. Yukarı bak. Yukarı bak diyorum aşağı.
Aa, bakamıyorum.
Yukarı baksana. Bu yukarı bakamıyor. Böyle şey olur mu?
Ben anlamam o işlerden. Ona söyleyeceksin.
Büyüyünce var ya makyaj falan yapamaz bu kız. Bak bakayım.
Ablası Işıl'ın kaç yaşında gözükmesini istiyorsun veya düşünüyorsun?
Benim yaşlarımda görünmesi lazım.
on sekiz yaşında gözükecek. Hadi canım.
Evet.
O kadar da değil yani.
Yani.
Yapabilecek misin?
Ya bakacağız. Durumlara göre artık. Kaldır kafanı bana kaldırır mısın? Öyle değil, o kadar da öpmeyeceğim seni. <laughs> Böyledir.
<laughs> İyi ki makyaj yapmıyorsun değil mi? Ne kadar zor Işıl.
Vallahi ya, saatlerini alıyor. Dışarı çıkamıyor. Sen de iyi ki yapmıyorsun.
İyi ki biz de yani bayan olmamışız Işıl. Ne kadar kötü bir şey bu makyaj bilmem ne falan uğraştır çıkmadan önce.
Ben erkek olmak istiyorum ya. Ben erkek olmak istiyorum Işıl. Mümkün müdür?
Erkek olunca tamam işte. Bir saçlarını tara, sık parfümünü, haydi dışarı.
Evet.
Üstün başın düzgünse tamam.
Ay.
Başka bir derdin yok.
Hafif de yakışıklıysan o.
O zaman benim abim olur. Hı
Ben abin olmak istiyorum. Olabilir miyim? Bana abi der misin?
Nasıl duruyor ya şuna bak. Sen kaşını ne yaptın öyle değişik gözüküyor kaşı? Ortası değişik gözüküyor.
<laughs> Kaşını boyadık.
Kalın olmuş.
Şurada sivilce var, tamam mı?
Kalın olmuş.
O her şeyi mahvetti.
Hayır bir de kalınlaştırmışsın galiba.
Evet, normalde kalın kaş modadır ama Işıl'a gitmiyormuş, onu fark ettik. Sen de görmeden gülüyorsun kendine ha. Aynaya bakınca beni döveceğin haberin yok.
Ay Işıl'a ben ayna göstereyim dur.
Hayır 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 hayır.
Göstereyim mi? Veya sürpriz olsun en son mu?
hı. Hayır.
Işıl'ın pembe dünyasının aynasını çıkartıyorum. Pembe aynayı. Ama henüz göstermeyeceğim tabii ki.
Işıl kımıldama.
Ya.
Bitince.
Parlatıcı sürüyorum. Parlamasını istediğim.
Onu niye soruyor?
Çünkü oralara sürüyoruz Işıl'cığım. Noktalarımız var belli sürmemiz gereken. Dur şimdi. Son bir kere bir de elmacık kemikleri çıkaralım.
Emicik mi?
Elmacık ne? Elmacık ne diyorsun?
Ha, ben emicik anladım.
Şuralara bak. <laughs> Gel. Senin de böyle bir kemiğin daha oluşmamış galiba. Anam çok renkli oldu. Hiç istediğimiz renk olmadı bu. Pembe oldu bu resmen. Ne yapacağız Işıl? Ne edeceğiz?
Acaba bunu mu alacaktın?
Sen kımıldama. Sus sen. Sen konuşma kız.
Ben konuşma.
Hı, yine oldu biraz. Ama çok açık renk tenin. O yüzden garip oluyor. Kaldır kafanı.
Ne yapsaydım bari ya?
Onunla yaptım zaten.
Ben şimdi karayla yaptım.
Ya diğeri mi? Kara görünüyor işte. Ben kara olacak sandım. Çıktı pe- sana pes pembe. Gülme. Çirkin oluyorsun, gülme. Gülmez misin?
<laughs>
Tamam.
Elinde ne vardı öyle alma sürdün?
Hı?
Elinde ne vardı öyle alma sürdün?
Şimdi sen susma zamanı sanki. Bana öyle geldi. Evet. <laughs> Her şeyi yıkar giderim.
Saç!
Evet, seni büyütmemiz lazım değil mi?
Bakayım. Işıl çok değişti.
Babiş. Bak.
Efendim babam. Bitti mi yoksa makyaj?
Yeni bir kızım var.
Bilmiyorum. Bitti mi bitmedi mi bilmiyorum.
Oo, on beş dakikada ancak yapabilmiş abla yani. Ay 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 nasıl olmuş şimdi Işıl'a hemen gösterelim.
Öncelikle kaş. <laughs>
Al pembe aynan.
Görünmüyor.
<laughs>
Perde görünüyor. Heh, tamam.
Nasılsın? Aa, ne kadar değişik olmuşsun hakikaten. Demezsiniz yani bu Işıl.
Gerçekten pembe olmuş buralar. <laughs>
<laughs> Güzel mi? Bakalım arkadaşlarım beğenecek mi seni?
Birazcık şöyle şöyle yapsana, şöyle güzel hareketler yapsana. Böyle falan bak. Hı?
Güzel mi? Hoşuna gitti mi?
Evet.
Çok tatlı olmuşsun. <laughs>
Evet işte. İkizim, yeni ikizim. Birlikte bunu dışarı çıkacağım bundan sonra. Yeni arkadaşımı buldum. Hadi kız gel gezmeye gidelim.
Çok tatlı ya.
Gidelim mi? Gidelim mi? Yeni arkadaşımın yanına gidelim mi?
Kavgalarmış.
Çok güzel olmuşsun babişkom ya.
Evet arkadaşlar, sonucumuz bu. Işıl bu kadar büyüyebildi. Kaç yaşında oldu? Yorumlarda belirtirsiniz.
Kaç olmuş acaba? Biz hiç etkilemeyelim bence.
Evet.
Onlar kaç olduğunu söylesinler, tamam mı?
Evet, Işıl'ın saçlarını renkli renkli boyadım. Ee, diğer videomuzu görmek isterseniz şuraya tıklayın. Ve Işıl'cığım kapanış yapmak ister misin?
Evet, arkadaşlarına bir hoşça kal de artık bakalım.
Ya videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum.
Abonelikler şuradan. Ve ayrıca e, Işıl'ı başka videolarda yine büyük gösteririz. Eksiklerimizi alta belirtirseniz seviniriz. Hoşçakalın.
Videomu da paylaşmayı sakın unutmayın. Hoşçakalın.
Bay bay.
<laughs> Bay bay.
Denizin gözleri yok. Anne nerede?
İçinde balıklar var, yengeçler var ya, onlar işte denizin gözleri oluyor aynı zamanda.
Deniz benim şeyimi ciğer sevmez. Bana bayağı değil miydi?
Ne oldu? bin altı yüz rupi oluyor Işıl'ın.
Aa, üzüntü.
Komik suratlar mı? Elsa da olmuş.
Hey!
Evet, ayı geçiyor size. Ne çıktı içinden?
Ay, bu acıyı şimdi fark ettim baba. Ağzım yanıyor ya.
Sizin için hazırladığımız bu güzel videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Wow, sizleri görebiliyorum. Ay, <laughs> eyvah, ısırdı galiba timsah.
Yeni videolarımı önce sizin görmeniz için abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Uzanacaksın ya da yanacaksın.
Sağ eliniz yeşil. Ya Rabbim.
Yazışmak istiyorum. Önce bitirmek istiyorum. Bay bay. Bay bay.